Merhaba, benim adım Miral Kotb. Ben bir dansçı, yazılım geliştiricisi ve iLuminate'in yaratıcısıyım. Bilgisayar bilimi birçok şekilde yaratıcılıkla ilgilidir. Ölçülemez yollar, gerçekten. Yani bir kez yazılım yazma yeteneğine sahip olduğunuzda fikirlerinizi her şeye koyabilirsiniz. Ben bunu ışık takımlarıyla yapıyorum. Yazılım yazma araçlarına sahip olduğunuzda yapabilecekleriniz gerçekten sonsuzdur. Gelecek saat içinde kendi dans partinizi programlayarak bilgisayar bilimine başlayacaksınız. Oynayabileceğiniz harika dansçılar, farklı dansçıları seçmek için kod blokları kullanacaksınız. Dans hareketlerinizi değiştirin, onları müziğe yanıt verir şekilde yapın ve onları interaktif hale getirin. Ekranınızın üç ana bölüme ayrıldığını göreceksiniz. Sol taraf bir oyun alanıdır. Burası dansçılarınızın görüneceği yer. Orta alan bir araç kutusudur. Dersler boyunca bu alanda yeni kod blokları kullanılabilir olacak. Doğru olan alanlar çalışma alanıdır. Programınızı oluşturmak için araç kutusundan blokları çekip iş alanına sürükleyebilirsiniz. Her seviye için talimatlar ekrandaki üst kısımda olacak. Bir ipucuna ihtiyacınız olursa sadece ampulü tıklayın. Başlamak için bu kırmızı blok ile yeni bir dansçı yapalım. Takın. Bu dansçı bir kedi ve adı ilk dansçım. Buraya tıklayarak adını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ayrıca dansçının oyun alanınızdaki yerini de bu şekilde değiştirebilirsiniz. Oyun alanının üzerinde müzik seçme menüsü bulunur. Seçilecek çok şarkı var, bu yüzden favorinizi bulmak için eğlenin. Oyun alanının altında çalıştır düğmesi bulunur. Çalıştıra bastığınızda programınızdaki dansçılar oyun alanında belirir ve müzik çalmaya başlar. Kendiniz deneyin ve eğer sıkışmış hissediyorsanız sorun değil. Sadece kalkıp harekete geçin ve bilmeden kendi dansınızı yapmış olacaksınız. Peki, sen ne yaratacaksın?